Herkese merhaba. Tam 14 yıl önce bugün yani 28 Eylül 2009'da korkunç bir olay yaşandı. Olay yeri Lice ilçesinin Hambaz mezrasıydı. 12 yaşındaki Ceylan Önkol havan topu ile paramparça edildi. Havan topu Tapantepe Jandarma Karakolu'ndan gelmişti. Görgü şahitleri vardı. O gün bugün olayın failleri bulunamadı. Bulunmak istenmedi. Bırakın ceza almayı dava bile açılmadı. Pek çok olayda olduğu gibi olayın üstü örtüldü. Olay sonrası savcı ve otopsi yapacak doktor olay yerine gitmedi. Bahane de can güvenliği olmadığıydı. Bir kız çocuğu havan topuyla parçalanmıştı ama devlet ortada yoktu. Yetkililerden hiç kimse gelmeyince minik Ceylan'ın cenazesi tam 6 saat olay yerinde bekledi. Kimse gelmedi. Annesi minik Ceylan'ın parçalarını ağaçların dallarından sağdan soldan eteklerine topladı. Ceylan'ın parçaları köylülerle birlikte otopsi için karakola götürüldü. Doktor otopsiyi karakolda yaptı. Herkes susmuştu. Ahmet Altan'ın yayın yönetmenliği yaptığı Taraf gazetesi konunun üzerine gidince ancak gündem olabilmişti. Ahmet Altan o gün şu yazıyı kaleme almıştı. Benim umurumda bile değil ülke bölünür mü bölünmez mi? Bu ülkenin vicdanı var mı yok mu? Benim umurumda olan bu. Ceylan'ı öldürüp böyle sustuktan sonra ülke bütün kalsa ne olur, bölünse ne olur? Küçük bir kızın bu kadar rahatlıkla öldürüldüğü bir ülkenin bütünlüğünden ne yarar çıkar? Issız bir köyde yaprak toplayan küçük bir kızı vurup öldürdüler. Herkes sustu. Ceylan'ın ölümü eğer içinizde bir yere değmiyor ve sizin canınızı acıtmıyorsa sizin vicdanınız Ceylan'dan çok önce ölmüş demektir. Birlik, bütünlük ve vicdansızlık içinde yaşarız. Belki de bütünlük dedikleri bu ortak vicdansızlıktır. Taraf gazetesinin ısrarlı yayınları sonrası Genelkurmay Başkanlığı bir briefing düzenledi. Briefingi veren isim şimdinin Genelkurmay Başkanı olan Metin Gürak'tı. Gürak olayın gerçekleştiği gün havan saldırısı yapılmadığını iddia etmişti. Ayrıca olay yerinin el yapımı ve patlayıcılar ve mayınların bulunduğu riskli bir arazi olduğunu söylemiş ve topu PKK'ya atmıştı. Halbuki olay esnasında topun jandarma karakolundan atıldığına dair görgü tanıkları vardı. Metin Gürak'a göre TSK'ya karalanma kampanyası yapılıyordu. Ve bu cinayetin üstü örtüldü. Aradan tam 14 yıl geçti. Failler ortaya bilerek ve isteyerek çıkarılmadı. Peki son durum ne? Soruşturma ne aşamada? Dava açıldı mı? Soruşturma esnasında neler oldu? Sümen altı edilmek için neler yapıldı? Dosya zaman aşımı için mi bekletiliyor? İşte bütün bu soruları Diyarbakır İnsan Hakları Derneği Başkanı Ercan Yılmaz'a soracağım. Evet, Diyarbakır'a bağlanıyoruz. Ercan Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugün 14. yılı Ceylan Önkol'un öldürülüşünün üzerinden geçen 14 yıl. Hala o iri gözleriyle bize bakıyor. Onun Ceylan'ın hukuki sürecini sizinle konuşmak istiyorum Ercan Bey. Yani Lice'de bir şenlik köyünde koyunlarını otlatırken bir havan topu veya mermisinin patlaması sonucunda paramparça olmuştu. Ailesi etekleriyle toplamıştı, annesi cesetlerinin parçalarını ve o günden bugüne 14 yıl geçti aradan. Bu süreçte, hukuki süreçte gelinen nokta nedir? Bize bir anlatır mısınız?
Tabii ki öncelikle iyi yayınlar diliyorum. 2009 yılında bahsettiğiniz gibi bugün yıl dönümü Ceylan Önkol'un ailesiyle birlikte yaşadığı köyde işte normal sosyal hayatlarını sürdürürken dışarıdan işte askeri bölgeden geldiğini düşündüğümüz ve dosyadaki bulunan belgelerle de kuvvetlenen ihtimalle bir havan topunun yerleşim yerindeki bulunan Ceylan Önkol'a isabet etmesi sonucunda yaşamını yitirdi. O günden bugüne İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nin avukatları bu dosyanın takibini yapmakta. Dosyada iki boyutlu bir hukuki süreç var. Birincisi bu ölüme, Ceylan'ın ölümüne neden olan kamu görevlilerinin yargılanmasıyla ilgili bir cezai süreç. İkincisi de ailenin idareye karşı açmış olduğu bir tazminat davası süreci. Cezai boyutuyla faillerin yargılanması bu ölümde kastı veya ihmali olan görevlilerin yargılanmasıyla ilgili süreç ne yazık ki hala Lice Savcılığında daimi arama dediğimiz savcılığın herhangi bir fail bulmadığı gerekçesiyle bir zaman aşımının dolması için beklenen bir süreç içerisinde.
Zaman aşımına ne kadar bir süre kaldı?
Yani taksirle insan öldürme suçlarında burada açılan soruşturma taksirle insan öldürme suçu kapsamında. Ancak biz burada taksirle bir insan öldürme suçunun değil, en hafif tabiriyle olası kasıtla insan öldürme olduğunu düşünüyoruz. Ancak açılan soruşturmayla ilgili zaman aşımı süreci ne yazık ki 15 yıl.
Hı.
Taksirle bir öldürme değerlendirmesi yapıldığı zaman 15 yıllık bir süreç var.
Bir yıl kaldı.
Evet. Ancak burada dediğimiz gibi oradaki askeri bölgenin mühimmatı kullandıkları zaman insanların yaşamını yitirebileceği, yaralanabileceğini öngörebiliyor olmaları gerekiyor. Çünkü sivil yaşamın olduğu bir alandan bahsediyoruz. Ağır bir patlayıcı madde kullanıldığı zaman orada bu tarz sonuçların öngörülebilmesi kamu görevlilerine, kolluk görevlilerine bu fiili işlerken kasıtla hareket ettiklerini gösteriyor insan.
Burada şöyle bir tartışma vardı. Yani oradaki havan topunun ve havan mermisi topu mu zannediyorum değil mi?
Evet.
Oradaki yani Ceylan'ı parçalayan, öldüren o havan topunun atıldığı, askeri bölgeden atıldığı üzerine Ceylan'ın öldüğü ya da daha önce var olan bir mayının ve havan topunun varlığı ve Ceylan'ın elindeki demir bir malzemeyle dürtmesi sonucunda olayın gerçekleştiği, hangi yönde sizin araştırmalarınız?
Yani bizim kanaatimiz havan topunun isabet etmesi sonucu yaşamını yitirmesi. Bunu da dosya içerisinde az önce de bahsettiğim bilimsel raporlara dayandırıyoruz. Şimdi o dönem resmi kurumların yaptığı açıklamada işte tam da söylediğiniz gibi Ceylan'ın elindeki bir demir parçayla orada bulunan patlayıcı maddeye dokundu ve o patlayıcı maddenin infilakı sonucunda yaşamını yitirdiği yönünde bir iddia var. Ancak Ceylan'ın bedenine bakıldığında, olay yeri incelenmesine bakıldığı zaman bir mayın patlaması sonucunda yaşamını yitirme olayından bir uzak olduğunu bu ihtimale düşünüyoruz. Çünkü Ceylan'ın mesela bahsedildiği gibi bir olay gerçekleşmiş olsa el ve yüz kısmında da yaralanmalar, kopmalar olması gerekiyor ama elleri ve ayaklarında bir bozukluk, vücut bütününde herhangi bir bozukluk yok Ceylan'ın. Yine bahsedildiği gibi bir mayın patlaması sonucunda, patlayıcı arttığın, işte bulunan patlayıcının patlaması sonucunda olay yerinde bir çukurun oluşması gerekiyor. Ama bunlar olay yerinde eksik yapılan incelemeye rağmen böyle tespitler yok. Direkt vücuda isabet eden ve iç organlarını parçalayan bir durum söz konusu. Bu nedenle de askeri bölgeden gelen ve yine olaya tanık olan ailenin aktarımına göre uzaktan bir ses sonucu, bir ses geldikten sonra bir patlama olduğu belirtiliyor.
Orada İletişim Başkanı o dönemin Metin Gürak'tı. Genelkurmay İletişim Başkanı o dönemi yapmış olduğu bir açıklamada o bölgenin çok riskli bir bölge olduğunu, el yapımı patlayıcıların olduğunu ve diyerek o konuyu PKK'ya havale etmişti. Oraya doğru itmişti topu. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ya bu bir kere evrensel hukuku bir kenara bırakan, devletin sorumluluğunu bir kenara bırakıp birçok yaşam hakkı ihlalinde karşılaştığımız gibi idarenin sorumluluğundan kaçmaya yönelik bir açıklama olduğunu düşünüyoruz. Velev ki o şekilde işte çatışmaların yoğun olduğu bir bölge olduğunu kabul etsek bile burada devletin Ottawa Sözleşmesi gereği orada bulunan patlayıcıları operasyon sonucunda, bir operasyon sonucunda o patlayıcı maddeler oraya bırakılmışsa çatışma süreci, operasyon süreci tamamlandıktan sonra o patlayıcıları oradan temizlenme konusunda taahhüdü var uluslararası kamuoyuna. Yani bu açıdan değerlendirilse bile dosyadaki bilgi, belge ve uzman görüşleri bahsettiğiniz kişinin beyanlarının aksine bize deliller sunuyor. Ama velev ki dediğiniz şekilde bir durum olsa bile yine o patlayıcı maddelerin, o insan, evet, onu temizleme sorumluluğu yine devletin kurumlarına ait ve bu konuda imzalanmış uluslararası bir sözleşme var.
Onun sorumluluğu
Ottawa Sözleşmesi var. O sözleşmeye göre devletin bu savaş sonrası patlayıcı maddeleri temizlemesi gerekiyor.
Ercan Bey, şimdi o olay olduğunda savcı olay yerine gitmedi. Otopsi yapılacaktı.
Evet.
Olay yerine gitmedi. 3 gün bekledi. Bu gerekçe olarak da orası terör bölgesi, riskli bölge dedi. Bu makul bir durum muydu? Daha sonra da aile Ceylan'ın işte parçalarını aldı, götürdüler otopsi için.
Yani burada dediğim gibi hani birbiriyle ilintili süreçler. Burada biz gerçek anlamda gerçekten bir işte Genelkurmay İletişim Başkanlığı'nın açıkladığı gibi bir durum söz konusu olsaydı, yani orada işte Ceylan'ın elindeki bulunan demirle bir patlayıcı maddeye temas etmesi sonucu bu yaşam hakkı ihlali meydana gelmiş olsaydı, biz eminiz ki savcılık güvenlik riskine rağmen oraya gidip olay yeri incelemesini yapacaktı. Ancak durum bizim anlattığımız gibi asgari bölgeden gelen bir havan mermisi olduğu için burada olay yeri inceleme yapılmasından kaçınıldığını düşünüyoruz. Çünkü orada askeri bölgede, işte Lice olayın yaşandığı bölgede yüzlerce hatta binlerce askeri personel var. O askeri personelle köyün çok rahat bir şekilde güvenliği sağlanıp o güvenlik sağlandıktan sonra olay yeri incelemesi yapılabilirdi. Ancak bundan özellikle kaçınıldığı, devletin sorumluluğunun resmi savcılık kanalıyla tespitinin engellenmesi için özellikle güvenlik gerekçesiyle olay yeri incelemesi yapılmadığını düşünüyoruz. Çünkü benzer dönemlerde oralarda işte o bölgede kişilerin kendi arasındaki itilafından, işte arazi durumundan dolayı, işte kamulaştırma meselelerinden dolayı hukuk mahkemeleri çok rahat bir şekilde güvenlik önlemi alıp o bölgelerde keşif yapabiliyorlardı. Bilirkişi raporları hazırlanabiliyordu. Hani bu olaydan hemen sonra bu nedene sığınmanın devletin sorumluluğunun devletin bu olaydaki sorumluluğunu azaltmak amacıyla yapıldığını düşünüyoruz.
Peki 14 yıl geçti aradan. Arada bir yıl kaldı diyorsunuz bu meselenin zaman aşımından düşmesiyle alakalı. Öyle bir plan var anladığım kadarıyla söylediklerinizden ben bunu anlıyorum. Ve şu ana kadar bir tek kişi bile ceza almadı. Doğru mu anladım?
Yargılanmadı dahi. Hani ceza almayı bırakın, bir yargılama bile olmadı.
Yargılanmadı da.
Yani bir kamu davasına da dönüşmedi bu olay. Soruşturma aşamasında savcılık raflarında hala daimi arama dediğimiz failin bulunmadığı, faili meçhul olan dosyalarda daimi arama kararları verilir. Bu daimi arama kararıyla dosyanın zaman aşımı süresine kadar bekletilmesine, akabinde de fail bulunmadığı için ve zaman aşımı da dolduğu için dosyanın kapatılmasına yönelik bir durum söz konusu. Yani yargılanmayı, ceza almayı bırakın, bu konuda yargılanan tek bir kamu görevlisi veya başka bir kişi olmadı. Ama diğer taraftan Devlet İdare Mahkemesi'nde ailenin açmış olduğu tazminat davasında, Ceylan'ın yaşamını yitirmesiyle ilgili açmış olduğu tazminat davasında sorumluluğunu kabul ederek aileye tabii ki bir çocuğunu kaybeden bir ailenin acısını telafi edecek bir miktar ya da bir yeryüzünde öyle bir maddi bulgu tabii ki yoktur ama burada idare mahkemesi devletin kusur sorumluluğunu kabul etti aslında. Kusur sorumluluğunu kabul ederek aile lehine tazminata hükmetti. Hani bu da aslında devletin burada sorumluluğu olduğunu, yani önleyebilme sorumluluğu en basitinden, bu ölümü önleyebilme sorumluluğuna rağmen önleyemediğini bize gösteriyor.
Çok teşekkür ediyorum Ercan Bey bu değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Evet, 14 yıl sonra gelinen nokta bu. Zaman aşımı için bir yıl kaldı. Israrla sorumlular ortaya çıkarılmıyor. 12 yaşındaki minik Ceylan o kocaman gözleriyle hala bize bakıyor. Neden susuyorsunuz diyor. Vicdanınız hiç mi sızlamıyor diyor. Ve siz sustunuz, ben öldüm diyor.